Kuleye çıkmak ister misin?
Tabii, hadi gidelim.
Ben de geliyorum.
Ejderhemem.
Yetişemiyorum. Çabuk ol.
Hey örümcek çocuk, seni yiyeceğim. Öyle mi? Dene de görelim zombi. Al bunu. Isıramazsın. Aa, aya. Zafer benim. Kimse bu kahramanı yenemez.
Hey zombi, seni yakalayacağım.
Hadi bakalım örümcek çocuk.
Ah, başaramadım.
Ha, komiksin örümcek.
Herkes yakalamaca oynamaya hazır mı?
Ben hazırım. Hadi başlayalım. Tamam, ben atıyorum.